Spor salonunda pizza yemek. Efsaneyiz. Hop.
Ben aç değilim ki.
Hadi ama. Suç ortağım olacaktın. Tamam, yeter bu kadar. Üzgünüm ama daha fazla dayanamayacağım. O müthiş soru geliyor.
Ne düşünüyorsun demek yasaktı.
O değil. Neyin var?
Lütfen.
Cihan hayır. Artık gerçekten senin için endişeleniyorum. İyi görünmüyorsun ve kusura bakma ben bunu, ben buna kayıtsız kalabilecek kadar soğukkanlı değilim. Lütfen. Yüzüne baktığımda gerçekten susmaya değil konuşmaya ihtiyacın olduğunu görebiliyorum. Tamam, belki yardım edemeyeceğim. Belki boyumu aşan bir konu. Ama belki de anlatmak sana daha iyi gelecek. Hadi lütfen dene bunu.
Peki. Deneyelim. Diyelim ki çok sevdiğin iki kişi alt üst edecek bir sırrım var. Benim sırrım değil, onların sırrı.
Onların sırrı ama sen biliyorsun. Onlar bilmiyor.
Evet. Garip ama öyle. Bu sır öyle bir sır ki ikisi de kaldıramayacak. Her şeyi tepeden tırnağa değiştirecek.
Ve sen de doğal olarak ne yapacağını bilmiyorsun.
Doğal olarak.
Peki bu iki kişi bu sırrı öğrenirlerse o zaman ne olur?
Bilmiyorum. Ya her şey çok daha kötü olur. Ya da
Ya da
Savaş biter. Tam fazla konuştuk.
Korkma, seni sıkıştırıp vermek istemediğin detayları öğrenmeye çalışmayacağım. Sadece anladığım kadarıyla bir şey söylemek istiyorum.
Peki. Ne anladın?
Her ne yapacaksan ya da yapmayacaksan biliyorum ki bu ikisinin de iyiliği için olacak.
Pakize anne gecenin bombasıydı yani. <laughs> Çiçek çok mutlu oldu ama. Ee siz ne yaptınız gelmeden önce?
Çalıştık.
Krizi çözebildiniz mi bari?
Bakalım o sonra belli olacak. Öyle değil mi Cihan?
Hı.
Bugün yine çok konuşkansın Cihan.
Yorgunum.
Bütün işi sen yaptın galiba. Sevgi hiç yorulmuş gibi değil. İşe gidiyorum ben. Afiyet olsun size.
Ben de bir hava alacağım. Gülru, biraz konuşabilir miyiz?
Geç kalıyorum.
Gerçekten önemli.
Sevgicim, Cihan'la ilgili tavsiyene gerçekten ihtiyacım yok.
Belki Ömer'le ilgili tavsiyeme ihtiyacın vardır.
Efendim?
Sizi gördüm.
Nasıl yani?
Peki, daha açık konuşayım. Sizi öpüşürken gördüm. Dün. Kapının önünde.
Teşekkürler hatırlatmalar için. Nerede ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Bence ne yaptığını bilmiyorsun.
Sevgi, benden ne istiyorsun?
Ne istiyorum? Bilmem, bir düşün bakalım. Belki biraz dürüstlük istiyorum. Belki insaf istiyorum. Belki artık sadece kalbinin sesini dinlemeni istiyorum. Herkes için.
Herkes için.
Evet, bu yaptığın, pardon, yapamadığın şey. Yani kendine de Cihan'a da dürüst olamaman herkese haksızlık Gülru. Kendine de, Cihan'a da, Ömer'e de.
Ve devam et. Sana da haksızlık değil mi? İtiraf gelsin artık. Hadi bana Cihan'ı sevdiğini söyle.
Evet, seviyorum. Cihan'ı seviyorum. Seni sevmediğin kadar seviyorum.
Uzun zamandır görmezden gelmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum ama son zamanlarda bayağı gözüme sokmaya başladı.
Konu benim duygularım değil Gülru.
Konu beni tehdit etmen mi?
Tehdit mi?
Yani bu dürüstlük dersinin altında Ömer'i Cihan'a sen mi söylersin yoksa ben mi söyleyeyim yok mu?
Sen Gülfem'le itişe kakışa her şeyin altında bir şey aramaya başlamışsın. Bunda ima yok. Tehdit de yok. Çünkü ben ne senin gibiyim ne de Gülfem gibi.
Çünkü sen cici kızsın. Cici sempatik kız. Platonik platonik takılıyor. Zararsız.
Hırsını benden çıkarmaya kalkma. Evet zararsızım ama sabır taşı değilim. Cihan'a hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü bunu ona senin söylemen gerekiyor.
<sighs> Sevgi. Buna ben karar veririm. Cihan'a olan aşkını en asil şekilde ispatladığına göre ben işe daha fazla geç kalmayayım.
Kısacık ömründe gerçek sevginin ne demek olduğunu hissederek yaşamasını istiyorum. Sevmenin ne demek olduğunu gayet iyi biliyor. Ama sevilmenin, gerçekten sevilmenin, sevilerek sevmenin ne demek olduğunu bilmiyor. Cihan gerçek bir mutluluğu hak etmiyor mu? Düşün.
Bir bu eksikti. Sevgi, bence konuyu kapattık.
Ya Cihan ölüyor biliyorsun değil mi?
Sakın bunu bir daha yüksek sesle söyleme.
O ölüyor ve sonra belki de son günlerinde gerçek bir mutluluğu çok mu görüyorsun?
Gerçek mutluluk sen misin Sevgi?
Evet. Evet, belki de benim. Eğer sen izin verirsen. Eğer onun aşk sandığı takıntısından kurtulmasına izin verirsen. Evet, belki de ben oluyorum.
Bu nasıl bir özgüven? Gülfem mi ezberletiyor sana bunları? Tam onun ağızları çünkü.
Ben hiçbir şey ezberlemedim. Şu bencilliğini bir an olsun üzerinden atabilirsen, aç gözlerini ve bak. Cihan'la bize bir bak.
Sen
Sadece ikimize bak ve ne gördüğüne kendin karar ver Gülru. Sonra da en yakın arkadaşını ne kadar sevdiğine karar ver. Ne yapacağına karar ver. Hırslarınla, hedeflerinle, planlarınla değil ama. Kalbinle, vicdanınla karar ver.
Günaydın. Eh. Aa, ben görünce geldim ama konuşuyordunuz herhalde.
yeterince konuştuk.
Kolay gelsin Gülru.
Hadi.
Gülru, senin ellerin titriyor. Ya benim de kaç gündür titriyor ama kansızlıktan herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.